Esirgemeyen sevenlerine selamı var. Büyük yeminler ederek tüm suçlamaları reddeden Cübbeli Ahmet hocamız, sevenlerine şu açıklamayı yaptı. Evvelden beri size bildirdiğim üzere, ilmi reddiyeler yaptığım çevrelerden bu tür komplolar beklemekteydim. Hakkı söylemeseydim bunlar başıma gelmeyebilirdi. Ama Efendi Hazretlerinin emriyle acı da olsa hakkı söylemeye devam ettim. Ve bugün bu duruma düşürüldüysem de bundan dolayı hiçbir sıkıntı çekmiyorum. Allah'ı, Resulünü ve meleklerini şahit tutarım ki ben ne Kazakistan'dan, ne de Fas'tan, ne fuhuş için, ne de nikah için hiçbir kadın getirtmedim. Eğer getirttiysem Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti benim üzerime olsun. Ama eğer getirtmediysem Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti bana bu iftirayı düzenleyen ve beni bu duruma sevk edenlerin üzerine olsun. Şu da bilinsin ki, yanımdaki eski bazı arkadaşların pervasızca işlemiş oldukları hataların asla benimle alakası yoktur. Herkesin ameli kendini bağlar. Fakat burada kötü niyetli kişiler beni ilişkilendirmeye çalışmışlardır. Ne İsmail Ağa cemaatinden ne de dışarıdan hiçbir hoca veya hoca geçinen kimseleri ne tehdit ne de şantaj yoluyla mağdur etmemişimdir. Ama beni kıskanan bazı çevreler bu hususta bana iftira ederek emniyete şikayet edecek kadar küçülmüşlerdir. Bunların cezasını Allah'a havale etmekteyim. Hiçbir çete mensubuyla gayrimeşru, gayri kanuni bir talep nedeniyle asla hiçbir görüşmem ve konuşmam olmamıştır. Bu manada hiç kimseye mektup yazmam da vaki olmamıştır. Ama herkes tarafından ilgiyle izlenen biri olmam hasebiyle her sınıf insanın beni dinleyip etkilenmesi ve bana selam vermesinden daha doğal bir şey olamaz. Bütün bu sözlerimin doğruluğuna dair Allah'ı, arşı taşıyan melekleri, tüm melekleri, tüm nebi ve rasulleri ve bu sözün ulaştığı tüm mahlukatı şahit tutar, Cenab-ı Mevla'dan bu şahitliğimin ahirette bana sorulmasını niyaz ederim. Cübbeli Ahmet hocamız, sabırla herkesin merakla beklediği bu önemli açıklamasından sonra, sizlere bir an evvel kavuşması için 41 Yasin-i Şerif, 16.641 defa Ya Latif ismi şerifi ve Salat-ı Tefriciye gibi önemli duaların okunmasını siz sevenlerinden beklemekte. Kamuoyuna saygılarımızla duyurulur.